Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün takipçilerimin oyunlarını oynuyoruz. Evet, ilk oyunumuz Buton Simulator muydu, öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Şu ayarları biraz kısmam gerekiyor. Evet. Yarıya alırsak güzel olur. Şimdi ilk oyunumuzda böyle kafamızın üstünde şey var. Cash'imizi gösteriyor. Rebirth, Prestige, Ultra, Prestige, Ultra, Rebirth ve Multi gösteriyor. Şimdi otomatik olarak paramız geliyor. Stats neymiş böyle? Tamam, level falan kasıyoruz. Bunlar galiba oyunda olan şeyler değil. Evet, şimdi stats'ta bir şey yok. Türkçe ne diyor? Yeni butonlar eklendi. Yeni Demons butonları eklendi. Admin Game Pass'leri eklendi. Yeni map, sonbahar eklendi. Yeni güncellemeler bilmem ne bilmem ne. İngiliz kısmında hiçbir şey yok. Evet, burada ne varmış? Ağaç var. Şimdi biz level burada butonlar var. Aynen öyle bir şey yapıyoruz sanırım. Bakalım, 30 trilyon falan var en başta. Ne oluyor bunu? Ha, he. Anladım hocam. Tamam, böyle yaparsak şimdi evet, donmanın gitmesini bekliyorum. Donma gitmedi sanırım. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi oyun biraz şey galiba, biraz basite kaçılmış bir oyun ve yani Toolbox'tan birleştirme gibi duruyor. Ama tabi emek var diyorum. Şöyle alalım. Evet. Levelimiz falan da arttı. Bu kapılar kaç levelmiş? 600 level var. Ve 20.000 level var. Başka bu neymiş? Bu ne? Neyse. Reset stats yok. Buna gerek yok şimdilik. 30k Rebirth'e 300. Bu nasıl bir şey ya? Hiç Rebirth'imiz, Prestige'imiz falan yok. Hepsi birde. Şu butonlarla yapıyoruz sanırım anladığım kadarıyla. Bunlar neden çıkıp duruyor? Biraz kendine gelmesini bekleyeceğim. Evet, kendine geldi. Şimdi şundan şöyle iki tane alırsak. Evet. Çarparak ilerliyor. Şuralara girmek isterdim fakat yani baya baya oynamam gerekiyor. Yani şu map'in tepesine çıkalım bakalım neler varmış etrafta. Çıkılmıyor sanırım, görünmez duvar var. Bak orada bir ada var. Orada da bir tane ada var. Game Pass Store'a bakalım. Neymiş? Çarpı Speed. 50 coins. Tamam, alalım. Evet. Gelmedi. Güzel. <laughs> Neyse.
Şöyle oğlum. Ne oldu? Ha, Rebirth geldi buradan, anladım. Anladım. Rebirth de bokumuza yarıyor. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir oyunmuş. Sıradaki oyunumuza geçelim. Bu oyun hakkında düşüncelerim. Oyun mantığı güzel fakat yani çok karışık yani. Bir uçak kullanmak gibi bir şey sanırım. Ve bu kapılar var. Yani 20.000 level ne? 600 level ne? Ve virüs var galiba oyunda. Hem kastırıyor hem de satın alma şeyleri çıkartıyor. Bu butonların neyin ne yaptığı çok açıklayıcı değil. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuza geçtik. Bu oyunumuzun ismi Korku Asansörü. Ve bu oyunda 5 kişi var. Evet. Değişik bir şey. Alışılmadığın üstünde bir şey. Evet, korku asansörümüze girelim. Girdik. Evet, ne var burada? Bunun adı neyse, herhalde zarar vermiyordur değil mi ufaklık? Ah, evet, öldürüyormuş. Allah Allah. Ne oluyor şimdi burada? Ay, evet. Yaşadım ben de. Çok güzel. Sanırım arkadaşlar bunun bir kiti var ve o kitle yapılıyor. Yani bu adam kitle yapmadıysa çok iyi olmuş yani. Ama sanırım kiti var. Allah peşli, hayır, bırak peşimi. Lan lan yapma. Tamam, bot buraya çıkamaz. Za. Lan hayır. Hayır. Bot buraya çıkamaz. Hayır. Ama hoş bir oyuna benziyor. Buradan geçince bir şey mi olur merak ettim. Hop, ismimiz çıkmadı çünkü biz öldük. Şu petlere halen de anlam veremedim ama neyse, hoş duruyor. Evet, gene aynı yer geldi. Lan ya oğlum ya. Evet, tekrardan girelim asansörümüzü. Evet, şimdi başka map yoksa yani kötü, varsa güzel. Nasıl dodge'ladım? Ne oldu? Gelemiyor mu? Ne oldu? Ama öldüğümüz için şey bin gelmedi. Ya bunlar neden hep beni peşliyor? Bırakın peşimi ya. Biz buna fake atıp aşağı düşürebiliyor muyuz lan acaba? Deneyeceğim. Gel buraya. Gel buraya fuck. Pist, pist. Lan bu adama yazık oldu ya, öldü adam. <laughs> Kat shot. Ova. Hayır. Ve screenshot attı fakat sesi gelmedi. Gelseydi şu an ölmüştüm zaten ben. Şöyle bir bakalım kaç coinsimiz oldu. 81 coinsimiz varmış. Buradan ne alabiliyoruz? Hiçbir şey alamıyoruz. Çok iyi. Ham oyunu nasıl desem güzel fakat işte toolbox sanıyorum. Ama neyse, hak ediyor ya. Hak ediyor, bir VIP alırız biz bir. Alırız, alırız, alırız. Tamam, VIP aldık. Şu odaya da bir bakalım. Evet, girdik. Oo, bedava. Hadi bakayım. Al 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 al.
Free kardeşim. Kaç bu? Hadi bakayım, adam olacaksınız. Açılmıyor. Kardeşim. Aa, öldürüyormuş onlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman sıradaki oyunumuza geçelim. Bu oyun hakkında düşüncelerim yani gayet iyi. Güzel yani. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuza girdik. Bu oyunumuzda Clicking şampiyonlu galiba. Sanırım tıklayacağız ve şampiyon olacağız. Öyle şey yapıyorum. Ve nedense şu büyüleri her oyunda görmeye başladım artık. Sanırım Toolbox. Neyse. Evet, bunları toplayacağız sanırım değil mi? Evet, toplanıyor bunlar. Buna evet, tıklayamıyoruz, olsun. Günlük ödül varmış. Tamam, bu günlük ödül sesini de bir yerden hatırlıyorum. Çok tanıdık geliyor artık böyle sesler. Yani bak, yani çalışıyormuş, tamam, onda sorun yokmuş. Bunlar ışınlıyor mu, ne yapıyor? Evet, ışınlıyormuş. Yeni yere geldik. Tamam, gidebilirsin artık, anladık. 750 klik verdin. 3 Rebirth'lik yer varmış burada. Rebirth kaç yapılıyordu ama bu artık git artık be. Gitmiyor. Yapıştı kaldı ekrana. Burada da sell click kısmı varmış. Satılım. Evet, satılmıyor. Çok iyi. Epic. Tamam, yumurta da açalım. Güzel. Evet, bu da açılmıyor. Çok iyi. Neden hiçbir şey çalışmıyor ya? Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Güzel, neyse. Geçelim o zaman buradan da bir. Ha, eski dünyaya döndük. Güzel. Sanırım şu şeylere basacağız. E'lik bir durum yok. Diğer oyunlarda E ile vardı. 500 var mı bizde? Yok. İlk önce satmamız gerekiyor tabii. Satalım, sonra pet açalım bir tane. Sonra zaten diğer oyunumuza geçeriz. Bu oyunda pek bir şey yok. Şu şey bozuk, çalışmıyor. Bak tıklıyorum, ha çalıştı bak ilk kez. Ama böyle seri seri tıklayınca olmuyor galiba. Böyle bekleyeceğiz, tıklayacağız. Öyle ve o da bize gelmez. Evet, açılıyor yumurtamız. Yumurta da açılmıyor. Çok güzel. Çok güzel. Evet, yumurta da halen de açılmadı. O zaman bu oyundan da artık çıkalım. Cidden çok berbat bir oyun. Yani berbat diyebilirim çünkü günlük ödülü aldım ve gitmedi Gui. Yumurta açmaya çalıştım. Param gitti. Üstüne yumurta açılmadı. Bende ping mi var ya? O zaman sıradaki oyunumuza geçelim. Evet, sıradaki oyunumuza girdik. Oyunda arkadaşlar sadece satma yeri var, bir de market var. Başka hiçbir şey yok. Kılıcı sallaya sallaya kazanacağız ve o da <laughs> nasıl ya? Kılıca bak nasıl şey yapıyor.
<laughs> Neyse. Neyse, o kadar da kötü değil be. Tam vurma artıyor ve satıyoruz. Ve marketten Sword 2'yi açacağız. Mükemmel denecek bir oyuna gireceğiz arkadaşlar. Böyle işte yani işte biraz uğraşsan, güzel fotoğraf falan yapsan Adopt Me'yi geçer yani, öyle net. Çok iyi. Tamam, kasalım biz şimdi biraz. Evet, 81, 82, 83 ve 84 satıyorum. 100 param var. Aldım ikinci kılıcı ve mükemmel bir kılıç ve kaç kaç veriyor? 2-2 veriyor. Kılıcın partikülü çok büyük değil mi? <laughs> Neyse. O zaman arkadaşlar o dediğim mükemmel Adopt Me'yi geçecek, Adopt Me'ye rakip olan oyuna gireceğiz arkadaşlar. O zaman hemen giriyoruz. Hatta şöyle bir geçiş efekti de yapalım. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuza girdik. Dediğim, bahsettiğim oyun buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> şarkı da efsane ya. Şimdi biz ultra hızı alalım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şarkı efsane. Yani tasarım falan her şey efsane. Bak görüyor musunuz? Bak kusursuz bir merdiven aralığı var gördüğünüz gibi. Gerçeğinin arkadaşlar tıpatıp aynısı yani öyle. Yani ne diyeyim ben daha ya. Görüyor musunuz bak. Şu yolu da yapmış arkadaş. Abi bu kadar da iyi yapılmaz değil mi ya? Çok iyi olmuş. Görüyor musunuz? Her yer çok iyi. Ayrıca telefon da kodlamış arkadaş. Bak buradan şarkıları falan açabiliyoruz. Evet, bunların hepsini satın aldı diye biliyorum. Telifi falan yok bunların. Buradan tabii ki 1000 Robux açacağız artık. Çünkü hak ediyordu. 200 Aa, hayda. Şöyle farklı olmak için şey yapmış şimdi. D'ye basınca bak şu an D'ye basıyorum. Yanlış yöne dönüyor. Yanlış değil, pardon yanlış değil. Doğru yöne dönüyor. Öyle kendisi öyle yapmak istemiş. Gördüğünüz gibi araba mükemmel bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir tur atalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Keşke Tofaş yapsaydı abim ya. Evet, gördüğünüz gibi maşallah var arabanın. Şu Anıtkabir'in önünde videomuzu bitirelim o zaman. Evet, şöyle geldik. Şöyle arkaya bakarak Videomuzu tam bu şekilde bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, siz de oyunlarınızı paylaşmak istiyorsanız, benim oynamamı istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucumuzdan paylaşabilirsiniz. Fakat biz şöyle bir şey yaptık. Yani Discord'a gelenler sadece oyun paylaşmak için geliyordu. Ve biz de şöyle bir şey yaptık. Yani taş seviye, demir seviye, altın seviye, zümrüt seviye ekledik ve taş seviyeye ulaşanlar oyun paylaşabiliyor. Taş seviyeye ulaşmak o kadar zor değil arkadaşlar. Sadece sohbet ediyorsunuz. Zaten sohbet ediyorsunuz. Elbet ki biri vardır, biri yoksa ben gelir sizle sohbet ederim. Yani o kadar diyeyim ben size. Yani gelebilirsiniz, sohbet edecek bir yer her zaman vardır arkadaşlar. Botlarımız var, kendi botumu tasarladım. Onunla eğlenebilirsiniz. Çok mizahşör birisidir kendisi. Ve o zaman arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 610 aboneye ulaştık. Evet. Geçenki videoda 510 aboneye ulaştık diye seviniyordum. 510 abone miydim? Neyse hatırlamıyorum. Bu sefer 600 abone ulaştım diye seviniyorum arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Umarım böyle devam ederiz. Bir K'ları falan görürüz. Discord'a gelmeyi kesinlikle unutmayın. Her şeyi oradan duyuruyorum zaten. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bugünlük benden bu kadar. Çok saçma oldu, evet.